Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Galiba ben bir çam devirdim.
Bugün sizlerle birlikte
Yok, çam değil. Sen orman devirdin.
akşam akşam Sonic oyuncakları bakıyoruz.
Kardeş değil misin?
Hadi başlayalım. Sanki derse gibi konuştun ya. Ders Lük seksen yediyi biliyorsunuz ya, değil mi? Bi- bilenler yoruma yazsın. A T V Sonic kanalın, A T V Sonic ikiden kanalından ben geliyorum.
Kimse bu konuda bir şey söylemeyecek. Kimse.
Ve Nilgün şu an çekim yapıyor.
Kim konuşursa kendini kapının önünde bulur ona göre.
Telefon tutucu yoktu yani. O yüzden başlayalım ilk oyuncağımıza. Bu akşam akşam aldığımız Sonic oyuncağı.
Keşke
Şöyle minicik minicik bebek bebek gibi gözüküyor.
Anne sen otur istersen.
Şunu şöyle alayım.
Hayır, iyiyim böyle.
Bunun adı neydi ya?
Seniha.
Şurada, şurada B C B P ne, ne diyorduk ya?
Bak sonuçlar dediğim gibi çıkarsa davanı geri çekeceksin hemen.
Şurada C P takıyor işte.
Hakkım neyse o. Ne bir eksik ne bir fazla.
Hayır, ben açıklama yapıyorum. Yani Nilgün'le konuştum.
Bu sizin görüntüleriniz.
Açıklama yapmayı yapmamı istedi. Zaten açıklama yap, yapıyorum. Şöyle C P var. Şöyle. Uy, bebek var, bebek bebek. Şu bebeğin tipine bak. YouTuber'lar bebek diyor. Bak. D S Sonic X oynayınca şöyle ananı satayım holus diyen diyor.
Seniha laboratuvara gitmiş. Birazdan haber gelir.
Yani ben şu an telefondan Sonic X'e oynuyorum, hiç korkmuyorum.
Bu arada bana vermeyeceğini Yakında çok sıkı darbe yiyecek benden.
La neyse, boş verin ya. D S'nin hikayesini boş verin ya.
Elde edilen sonuçlar taraflar arasında yarı kardeşlik bağının tespit edildiğini göstermektedir.
Shadow.
Bulgular medikal genetik değerlendirme kapsamında tarafların biyolojik ebeveynlerden yalnızca biri üzerinden akrabalığa sahip olduğunu ortaya koymaktadır.
Şunu şöyle koyayım.
Bak bir de annemi yalancılıkla suçluyordun.
Bismillah.
Senle ben yarım kardeşmişiz işte.
Allah kabul etsin. Bir tane sanatçı ölmüş.
Biz seninle ne zaman tam kardeş olduk zaten ama.
Allah kabul etsin. Bir tane sanatçı ölmüş.
Aman ne? İstediğini aldın işte.
Allah kabul etsin.
Davayı geri çek. Tamam. Annemiz bir babamız ayrı kabul. Ama nereden belli ki senin babanın başkası olmadığı? Yok artık.
Hadi hadi.
Kimse bilmese ben bilirim onu.
Çakmaya devam et.
Evet sen bilirsin de sen işine geldiği gibi anlatırsın.
Bu ses neydi?
O yüzden babanın D N A'sıyla karşılaştırma istiyorum.
Hadi ver gül, yalan atma ya.
Evet, kimin sayesinde acaba?
Videoyu kapatma.
Neyse, ben seni ailesiyle araştırıyorum.
Ver gül, yalan atma ver gül.
Uygun birini bulacağım. Babanın en yakın akrabası çoktan akraba oldu.
Sanki gece üç çekimi yapıyoruz. Ya sanki gece üç çekimi yapıyoruz ya. Yürü git be.
Evet, senin kadar avukatı Melas.
Atadeniz bağırma lütfen ya.
Şu an saat kaç bir bakayım.
Mahkemede görüşürüz.
Yürü git, gece üç değilmiş. yirmi üç yirmi beş.
Gece üçü gece üçe az kaldı
Vazgeçmeyecek.
Ben de öyle anne.
mı?
Ben de vazgeçmeyeceğim.
Şnergül gece üçe az kaldı mı? Abi sıçtık.
Hayır yani ne yapmamı istiyorsun ki?
Abi.
Gideyim Türkan'la konuşayım. Yok öyle bir şey diyecek zaten.
Bu işi başımıza sen açtın.
Modern Sonic.
O Türkan'ı da Nusret'i de sen sardın başımıza.
Sonic Prime'deki modern Sonic.
<laughs> Sardın dediğin adamla evleniyorum ben.
Şunu şöyle koy. Bu modern Sonic'e benziyor ya, değil mi?
Farkındayım. Babam da Türkan'la evlenir artık.
Evet diyenler yorumu yazsın.
Biz çifte düğün yaparız.
Şöyle.
Ay saçmalama abi gerçekten ya.
Bu akşam akşam Adem baş Sonic Sonic stres şarkı.
Bak buraya yazıyorum. Bu adam yarın öbür gün o kadını koluna takıp bu eve getirmezse ben hiçbir şey bilmiyorum.
Çevireyim mi?
Allah korusun.
Konu aynı galiba.
Sorma.
Şunu şuraya koyun.
Cevdet.
La önüne baksana.
Taktı artık kafayı. Sen ne yaptın canım? Gece bir ara kayboldun.
Shadow Funko figürü. Şunu şöyle koyalım.
Uyku tutmadı, biraz yürüyüş yaptım. Öyle mi?
Ne düşünüyorsunuz la?
Gayet iyi görünüyorsun oysa, yüzün gülüyor.
yüz on iki yazarım bunun, bunları tutuklasın.
Gelecek tabii ya.
Neyse D S gibi konuşmuyorum ya.
Nişanlısı kim onun? Gülecek tabii ki.
Ama D S bayağı iyi bir YouTuber ha.
Bu arada Halit'le ilgili kararımı verdim.
Bazı şeylere küfür ediyor.
Ne kararı?
Küfür eden YouTuber'ları severim yani.
Sözleşmeyi feshediyorum.
Bazen küfür ediyorum, bazen küfür etmiyor.
Halit Paşazade'yi kovuyorsun.
Aynen öyle yapıyorum abiciğim.
Abi.
Bundan sonra hayatımızda Halit yok.
Shadow hastanelik oldu. Kopak. Oho! Elma, elmas değil ya, altın. Altın çıktı.
Efendim Şerife abla?
Bak şunun altını, klasik Sonic'in altını yok.
Altan'ın meselesi dedim.
Şunun alt, şunun altını, şunun altısı.
Ya şimdi olmaz yani telefonda anlatamam. Ben sana sonra anlatırım, olur mu?
Şunu şöyle, şöyle koyalım.
Beni kandırdın değil mi? Ha? Sırf sizi görüştüm.
Oho!
Olur mu öyle şey?
McDonald's, ay, McDonald's mı bu?
Senin sesin değişmiş.
Yok ya. He, bu Burger King.
Ben sana ne
Ayağında Burger King yazmıyor lan.
Ama dün gece benim hayatımın en güzel gecesiydi.
Ha, yazıyor kafasında. Şöyle Burger King Knuckles.
Bunu bil yeter.
Yani iki tane kalmıştı ama iki tanesini almaya karar verdim. Ama annem izin ver...
Ya feda vallahi böyle tek başına beni
Ay. Ne güzel isim vermedi. O yüzden şunu aldım.
her şeyi bana sordu soruşturdu kadın.
Bak.
Ağzından kaçırdın işte, yapacak bir şey yok.
Bak. Şu bu elmasın aşığı.
Öğrensin diye herkes yaptı yani böyle.
O zaman bunu şuraya koyuyorum.
Geç kalmadık değil mi?
Bak.
Yok hayır, tam zamanında geldim.
Düşmeyin be.
Savcı Hanım bekliyor.
Bin kere düşme diyoruz.
E ben? Sen kal burada.
Aha doldu. Değil mi arkadaşlar? Evet diyelim.
Savcının yanına hep sanık olarak geliyordum.
Şimdi de avukat şeysi olarak gitmek istiyorum.
Sıcak Sonic. Yanmış Sonic.
Geçelim.
Sıcak Sonic. Yanmış Sonic.
Ee, savcı hanıma geldiğimizi söyler misin lütfen?
Aa, yanıyorum, yanıyorum. Ben yanıyorum. Yanmış Sonic. Şöyle koyalım.
Halit Bey, istediğiniz dosyaları getirdim.
Abi. Neye düşüyorsun? Benim hazinem, benim hazinemi hiç kimse alamaz.
Yalnız bayağı eski bir dava olduğu için arşiv tam
Neyse.
Teşekkürler, sağ ol.
Abi.
Gidebilirsin. Evet, Orhan Erdem. Bakalım neler var dosyalarında.
Son olarak bugün D N A sonuçları çıktı ama bu halamızın başka olduğunu kanıtlamıyor.
Şunu şöyle. Üf, bugün aldığımız fok balığı.
Ne istiyorsunuz?
Fok balığına benziyor bu gerçekten.
Çıkan sonucu babasının D N A'sıyla karşılaştırmak istiyoruz efendim.
Fok balığı. Dede. Dede fok balısı.
Ki bu da halamla mümkün. Kendisi vefat edeli on iki yıl oldu.
Savcı hanım, takdir edersiniz ki miras davası için bu bilgi son derece kritik bir öneme sahip.
Robot. Bu paslı olsun. Evet, paslı olsun. Şon.
Anlıyorum Selim Hocam. Size saygımı çok biliyorsunuz. Ancak dava sürecinde bunu hakim zaten ister.
Lan.
Niye tedbirini alıyorsun?
McDonald's. Shit. Oh shit.
Savcı, can güvenliğinden şüphelenmiyorum.
Ben McDonald's Shadow nerede?
Ailemden tehdit alıyorum.
Kayıp kayıp bir figür var.
Bir kadın olarak size miras söz konusu olunca gözlerinizin yaşına bakmıyorlar.
Durdurma kayıt ama. Boş verin arkadaşlar ya. Şöyle Umut bir dayımın bir kız arkadaşı bana böyle bir Amy aldı. Adını bilmiyorum. Ama Amy.
Ne yaptın Elif?
Verdiğin adreslere baktım.
Şöyle koyalım.
Başka birileri oturuyor şu anda.
Evet. Son üç tane kaldı.
Yok, bulabildiğim tek yer Orhan Erdem'in mezarının nerede olduğu.
Aha bu McDonald's işte. Bak şu Burger King, bu McDonald's.
İşine yarar mı?
Bak şuna benzeyen bir oyuncağımız var.
Yaramaz. Ama sen yine de at mezarın bilgilerini.
Şu da Toy Shop'tan.
Bari en azından terk edilmiş mi yoksa bakımlı mı onu anlarım.
Şöyle McDonald's Sonic oyuncağına boya koyuyorum. Koyarım. Şimdi Funko Sonic.
Mükerrem.
Çok iyi Sonic'e benziyor he. Ben Funko'ları severim.
Mükerrem. Feride!
Son. Buna benzeyen bir Knuckles.
Feride!
Ama o değil.
Buyurun efendim. Mükerrem nerede? Aşağıda görmedim.
Bay bay arkadaşlar.
Vallahi bilmiyorum ki, en son odasındaydı.